De ki keşke Sude ablam da olsaydı.
Güzel geliyor.
Tamam söyle.
Bana de bana de.
Keşke Sude ablam mı gelseydi.
Bir şey olmaz, ben size çay mısır yaparım.
Çay mısır mı yapacağım şimdi? Bir şey olmaz, ben size çay mısır yaparım, otururuz burada.
Ama onların ses çıkarmaması lazım.
Sabah abi, abi vallahi öyle bir ses çıkarıyorsun ki sen.
Ses çıkarmadı ki.
Geç bir daha gel.
Anne, anne siz duydun mu?
Anne ses duydun mu?
Anne böyle, anne, anne siz duydun mu?
Anne ses duydun mu?
Polat bir, anne, anne, anne siz duydun mu?
Ne bağırıyorsun lan?
Anne anne ses. <laughs>
Ya adamı korkutmayın ya.
Yardıma korkutma.
Buraya annene bak. E, ikisine birden bak.
Yardıma, yardıma korkutmayın ya. Polat Güllü.
Tamam.
Mahmut amca.
Bak yapıştırırım sana ha.
Bekle.
Çek gidek yolda.
Aşağı bakıyorsun böyle. Bak bana bak, bana doğru bakıyorsun. Polat gülme.
Gülmedin.
Hayır, kamerada belli.
Vururum ha.
Hadi. Abi gülme, gülüyor.
Anne. Anne.
Abi bir...
Bak Salih. Bekle, bana bakıyorsunuz, ben geliyorum birden. I see you. Polat güldü, gel. I see you.
Aa!
Anne gidelim bu evden.
Nereye gidecek ev var sanki. Ma Ayten abla bunu bahçede görse terasta ölür ha. Kalp krizi geçirir der. Mahmut Cin.
Aa!
Ama bakmadınız ki. Ama önce bir bakın bak. Önce döneceksiniz.
Flash divine.
Böyle yapacaksınız bak. Döneceksiniz.
Kim korkut? Ay o neydi Allah'ım?
I see you. Abi kork. Abi korkmuyorsun, direkt
Ne yapacağım?
Yap.
benim yüzüme dönüyorsun.
Anne ben de ne yapacağım söyle dedim.
Ben bir anda çıkacağım. Ama direkt buraya bakıyorsun.
Aa.
Sen niye buraya bakıyorsun?
Nereye bakacağım? Oraya bakacağım.
Ama buraya bak, anlayınca...
Annem de baktı.
Hayır siz koşuyorsunuz direkt.
Gerizekalı. Hadi hadi. Gel.
I see you. I see you. Abi alayım mı diyor ya? Alayım mı diyor ya? Ben seni bu işi yapacaksın ya. Niye böyle diyorsun Polat ya?
Kavga ederken alacağım. Mal baban seni yakala yaklaşınca.
Al Gren abi, gözüm burada.
Gel abi, gözüm burada.
Kızım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Kızım ne yapıyorsun?
Hayır hayır, söyledikten sonra. Koş.
Kaç. Karşıya. Gel.
Koşsanıza.
Abi abi bize yardım et.
Hayır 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 bir dur.
Ne yapacağız?
Önce bir hep beraber geç. Bir geç.
Yine mi koşacağız?
Ha. Buradan koş. Koş. Dön.
Söylüyorum.
Ay abi bize yardım et.
Ne oldu ya? Sakin olun. Bekle.
Ne oluyor? Sakin olun.
Yüksek ses, yüksek ses.
Ay ne oldu? Sakin olun.
Bekle bekle.
Ne oldu? Sakin olun.
Hadi sakin ol.
Peşimizde, peşimizde.
Ben mi diyorum?
Hadi söyle. Aynı, aynı şey.
Hep beraber. Peşimiz.
Hadi söyle.
Aynı anda hadi. Peşimizde, peşimizde.
Peşimizde Granny var.
Yine var.
Hayır gülme.
Peşimizde Granny
Granny değil.
Tamam.
vardı.
Ya peşimizde geliyor deyin.
Ya
Ya peşimizde geliyor.
Geliyor.
Güldü. Son anda,
ben de
Gülme.
son, son anda güldü.
güldüm.
Bir daha.
Ya peşimizde geliyor.
Gözüme geliyor.
Polat konuşsana sen de.
Ben ne diyeceğim?
Korkarak ama bakıyorsun sen sadece ya.
Ya peşimize geliyor diyeceğiz hadi. Ya peşimize geliyor.
Peşimizde geliyor.
Ağzında sakız gözüküyor.
At Allah aşkına o sakızı at.
Ya peşimiz seks seks ya sakin olun, kim geliyor? Kim peşinizde?
Ya sakin olun. Kim peşinizde anlamadım ki.
Ya Granny Granny.
Ben konuşayım, onu konuşturma ya.
Hayır herkes sırayla.
Bilmiyor. Ya Granny Granny.
Tamam geçin şuraya oturun, sakin olun.
Tamam geçin şuraya oturun, sakin olun.
Bekle abi geçme ya. Hı. Bir daha.
Tamam geçin şuraya, sakin olun.
Geç oğlum geç, başka çaremiz yok diyeceksin.
Geç oğlum geç, başka çaremiz yok geç.
Sen çok mu korktun de ona, ona bakarak?
Betül'e mi?
Bekle. Dönüyorsun, sen çok mu korktun de.
Betül. Betül diyorum.
Yüksek ses abi.
Pardon Betül dedim, bir dakika.
Heh.
Çok mu korktun sen?
Abi bak yüksek sesle söylemen lazım.
Çok mu korktun sen?
Evet korktum, Granny peşimizde. Bekle.
Evet korktum gözüm.
Hayır oraya bakarak söyle.
Evet korktum gözümüz gözümüzde.
Sen dedi ki diyeceksin uzun mesele. Sude'nin peşine takıldı bırakmıyor.
Uzun mesele Sude'nin peşine bırak. Ay, dur.
Tamam mı? Sen oyna.
Betül bak nasıl yapıyorum.
Evet.
Tamam boşluğu çekiyorsun tamam mı? Yaklaş şimdi ben geliyorum.
Çabuk. Bak Betül.
I see you. Gel buraya. Betül buraya gel. Gel. Sen şuraya geç. Sen şuraya geç şimdi gel. Hayır bırak peşi peşini bekle. Başla. Onun yüzünü al. Betül'ün yüzünü al. Betül bağır.
Abi bul, abimi bulun.
Tamam. Şimdi gel. Anne anne Granny abimi kaçırdı. Koş.
Anne anne, Gül abi anne, abimi kızdırdı.
Olmadı. Bir daha bir daha bir daha hadi hadi bir daha.
Anne anne, Gül abi abimi kızdırdı.
Bir daha bir daha tamam çok güzel çok güzel. Siz buradan geliyorsunuz. Şuradan geliyorsunuz. Gel. Beni görünce sen korkacaksın zaten. Tövbe bismillah Allah'ım bu ne diyorsun.
Ben yapacağım.
Gel siz de yavaş yavaş yürüyün. Granny Granny falan.
Bu, de, bu mu diyecek tövbe bismillah.
Granny Polat.
Hadi. Polat neredesin oğlum?
Abi Granny Granny.
Ya.
Nasıl Granny ya?
Granny Granny çık ortaya.
Granny, Granny lanet olası çık ortaya.
Tövbe bismillah.
Ya! Olmadı geç.
Nasıl?
Geç.
Granny, Granny lanet olası çık ortaya.
Tövbe. Tövbe bismillah bu ne diyorsun? Çok korkuyorsun Emrullah. Gelsene Salih biraz daha yaklaş. Abi çekirdek diyorsun ya.
Baba,
Videoda çekirdek yedim gözüküyor ya.
Hadi, hadi hadi.
baba, baba çişim var.
Tamam.
Ne yapacağım?
Yürüyün aynı gel. Uzaktan gelir Granny'i arayın. Tamam aç son saniye geç.
Granny, Granny lanet olası Granny neredesin?
I see you.
Tövbe bismillah.
Abi hiç konuşmadın ki ya.
Korkuyorum ya, ne diyeyim abi.
Böyle yapsana tövbe bismillah. Bu ne ablam? Gel.
Ben ne yapacağım?
Sen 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 Polat Polat diye bağır.
Oraya mı gideyim? Nereye gideyim?
Sen Polat Polat diye bağır.
Polat neredesin oğlum?
Sen de yürü belki şuradan yürü. Granny Granny de.
Granny! Granny!
Ben geliyorum o Granny Granny diyor. Sen şu tarafa şuradan geç. Şuraya geç ha. Sen de buradan yürü. Granny Granny. Erkek sen çık karşıma diyorsun.
Seni almıyorum, onu alıyorum.
Ben bir çıkarken beni çekiyorsun.
Tamam.
Ben buradan çıkarken.
Granny! Granny erkek sen çık.
Bir daha bir daha bir daha.
Bir daha. Vay.
Granny! Granny erkek sen çık.
I see you. Oğlum niye bekliyorsun? Beklemeyeceksin. Geleceğim.
Ne yapacak gelip diyor, onu diyor.
Granny. Hayır bak böyle bak. Bak böyle bak. Granny, Granny erkek sen çık karşıma böyle böyle. Allah böyle yapıyor.
Ha, hadi.
Granny. Granny erkek sen çık.
I see you. Normal yürü.
Konuşmayacağım değil mi?
Hayır aynen söyle söyle.
Aynı söyle, Granny neredesin de.
Granny. Erkek sen çık.
Abi yürü. Abi böyle bak. Abi sen bak abi böyle yürüyeceğim bak. Granny. Granny erkek sen çık diyorsun. Tam bu köşeye geldiği zaman kaçıyorsun. Sen böyle bekliyorsun ya. Normal yürü. Sen de onunla beraber yürü sadece.
Granny. Granny erkek sen çık.
I see you. Ben gelip I see you diyorum sen geçiyorsun. Aynı konuş konuş.
Ne diye?
Normal yürü. Granny Granny erkek sen çık karşıma.
Aynı deminkinin aynısını mı yapıyorum?
Ha. Dur.
Granny erkek sen çık.
I see you. Abi. Gel bekle. Gel şimdi. Tamam öyle dur. Senin yüz ifadeni almam lazım. Bak normal yürü. Normal yürü şimdi. Salih sen de Salih ne yapıyorsun ya?
Çekiyorum da.
Abicim. Çocuk eğlendirmiyoruz Salih'cim, manyak mısın?
Tamam hadi.
Şu, aynısı arasana sen. Polat sen kenara çekil. Abi çocuk eğlendirmiyoruz burada. Ciddi bir iş yapıyorsun yani.
E sen bana dedin orada dur.
Sen milyonluk kanalın sahibisin yani şey yapma. Elinde telefon var.
Oynamaya gidiyorum ben.
Sen aynı şekilde Polat diye arasana korkacaksın. Beni çekmiyorsun. Şimdi onun yüz ifadesini, korku ifadesi.
Sen çekme.
Aynı başla.
Polat oğlum neredesin Polat?
Granny.
Polat!
Erkek sen çık.
I see you. Ya abi kaçmıyorsun.
A- abi nasıl? Ya ama oraya git dediniz.
Kaçma diyor, kaçma.
Abi sen beni görmeden bak sen böyle yapıyorsun. Ben A, A diyorum sen böyle kaçıyorsun.
Diyor ki bunu gör ondan sonra.
Hayır.
Şu tepkiyi ver, şu tepkiyi ver.
Yüz ifadeni görecek, yüz ifadeni.
Bu, bu tepkiyi vermen lazım.
Heh.
Ben orada ağır çekim yapacağım. Senin o kadrajı alacağım.
Aynen.
Sen direkt
Hemen kaçma diyor.
Yüz ifadeni burada görmek istiyor.
Polat oğlum neredesin Polat?
Granny. Erkek sen çık.
Polat!
I see you. Bak gene yapıyor ya.
Olmadı.
Emre hemen kaçmayacağım.
Emrah şuraya geçer misin bir? Granny neredesin? Erkek sen çık karşıma Granny. Şu yapacaksın ya.
Gördün mü?
Abi ben şu an profesyonel.
Abi sen böyle yapıyorsun bak. Böyle böyle kafana gidiyorsun.
Hemen sen geç.
Ya insana o tepkiyi vermen lazım. Önemli olan bu işte mimikler.
Bu sefer başaracak, tamam.
Gel. üç, iki, bir, start.
Polat oğlum neredesin Polat?
Granny. Erkek sen çık.
Polat!
I see you.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Yine mi olmadı?
Özcan tam olduğu kadar yapmış.
Ama olmuyor insanlar yani bu.
Yapamıyor Özcan o, ne yapacak?
Abi korku filmi çekiyorsun. Yani olmuyor yani basit. Ya. Abi.
Bak yüz ifaden var ya, burada görükmesi lazım.
Ay orada insanın vermesi lazım.
Sen telefona bakarak yüz ifaden böyle korkmuş gibi yapacaksın.
Hayır korku filmi çekiyorsun. Sen sadece şunu yapacaksın ya bekle kaçma. Böyle yapıyorsun. Bak böyle hiç elini böyle kaçma yani. Önce böyle dur geliyorsun beni gördün ya. Böyle var kameraya doğru bakarak böyle yap. Sadece onu yap. Bekle.
Ben yine mi geliyorum? Polat neredesin?
Granny. Erkek sen çık.
Polat!
I see you. Bilmiyorum. Oğlumu kurtaralım ondan sonra nereye gidersen git.
Bilmiyorum oğlumu kurtarırım. Yok. Bilmiyorum oğlumu kurtarırım. <laughs> Söyleyemiyorum ya.
Bulaşmam falan.
Ya nalet o ya nalet olsun, tamam oğlunu bulup bulup gidelim.
Yüksek ses. Olmadı bir daha.
Ne diyeyim? Biraz
Ya içinden doğaçlama söyle. İçinden yani doğaçlama içinden ne geçiyorsun? O an yap yani. Bekle.
Abla gel oğlunu artık.
Yüksek ses.
Abla oğlunu arayalım artık.
Bekle. Bana kamera yok, kamera yok.
Bana bak bana.
Tam ne diyeyim?
Bak, yüksek ses. İçinden geldiği gibi söyle, korkuyorsun, telaş yapmak istiyorsun, gitmek istiyorsun, o.
Tamam abla, ne yapacaksak yapalım, oğlunu bulalım, ondan sonra ben giderim.
Tam o zaman dağılıp bakalım de.
Tamam o zaman dağılıp bakalım hadi.
Bekle. Heh, bekle, tut. Sen tut, iki elini tutun, iki elini tut, iki elini tut.
Ya.
Heh, bırakır gibi yapacaksın ya. Bekle. Bırakır gibi yap. Al abla kurtardım de.
Al abla kurtardım oğlunu.
Hayır, ben söyledikten sonra tut. İndirir gibi yap.
Al abla oğlunu kurtardım.
Sen de anne anne diye sarıl.
Ben diyeyim mi anne nefessiz kaldım değil mi?
Heh.
Anne çok pardon.
Bir daha bir daha inmeyeceksin ya.
Anne Allah'tan kurtardınız. Hiç nefes alamıyordum bunun içinde.
Gel.